Şimdi konuşmasını yapmak üzere Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkan Yardımcısı İstanbul 1. Sıra Milletvekili Adayı Sayın Fuat Şengül arz ederim. Buyurun efendim.
Üstaddan ferman ola, gençlere derman ola. Üstaddan ferman ola, gençlere derman ola. Gül ola harman ola, Üstad başbakan ola, Üstad başbakan ola. Gül ola harman ola, Üstad başbakan.
Çok kıymetli Genel Başkanım, kıymetli milletvekili adaylarımız, kıymetli misafirlerimiz, birazdan Genel Başkanımız aramızda olacaklar. Ondan önce sizlere bu seçime damgasını vuran kaynak tartışması için sadece ve sadece enerji kaynaklarımızdan yararlanarak sizlere vatandaşlık maaşı olarak, asgari ücret olarak, ev hanımları olarak, ev hanımları maaşı olarak, çocuk yardımı olarak, evlilik kredisi olarak sizlere kullandırılmayıp dış göçlere peşkeş çekilen rakamları arz edeceğim. Biliyorsunuz birçok parti genel başkanımızın projelerini aldı, çaldı ve yanlış ve gereksiz bilgilendirmeyle halkı kandırdı. Biz Bağımsız Türkiye Partisi olarak kurulduğumuz günden bugüne kadar ne söylemişsek, Genel Başkanımız ne bilgi size sunduysa bunların hepsini yerinde tespit ederek, yerinde çalışmalarla yaptık. 2001 yılından bugüne kadar Genel Başkanımız Türkiye'de yapılmış olan bütün barajları, bütün termik santralleri, Türkiye'nin ithalatında ithal ettiği doğalgazın giriş noktalarını hepsini bizzat kendisi gezdi. Hepsiyle ilgili yetkili kurullardan briefingler aldı. Dünya Enerji Konseyi, Yenilenebilir Enerjiler Konferans Alanı, Sürdürülebilir Enerji Hareketi, Yenilenebilir Enerji Teknolojileri Araştırması, enerji verimliliği, ne kadar ülkemizde ve dünyada yapılmış enerji toplantısı varsa hepsine Bağımsız Türkiye Partisi yetkilileri katıldı. Hepsinde görüşlerini ifade etti. Ama bir tanesinde dahi ne bir CHP'li vekili, ne bir MHP'li vekili, ne bir HDP'li vekili gördük. Bunlar yeni mi iktidara gelecekler? Yeniden mi meclise giriyorlar? Bugüne kadar mecliste değiller miydi? Bunları onlara buradan sizlerin aracılığıyla sormak istiyoruz. Ülkenin kaynakları heba edilirken, enerji dışa bağımlı halde getirilirken siz neredeydiniz?
Şimdi mi aklınıza geldi 180 kilowatt elektrik vermek? Şimdi mi aklınıza geldi insanlarımıza ucuz elektriği vermeyi söylemek? Bu ülkenin kaynakları dışa peşkeş çekilirken, bu kanunlar çıkarken, maden kanunları çıkarken siz neredeydiniz ey CHP'liler, ey MHP'liler, ey HDP'liler? Bakın, sadece ve sadece enerji kaynaklarımızı yerlileştirerek, yani bugün elektriği %50'sini doğalgaz ve petrole dayalı olarak kullanıyoruz. Ve bu bize yılda 56 milyar dolara mal oluyor. Biz bunların hepsini yerli kaynakla üreteceğiz ve bu 56 milyar dolar size çocuk maaşı olarak, asgari ücret olarak, vatandaşlık maaşı olarak sizlere kullandırılacak. Nasıl yapacağız bunu? Ülkemizdeki yenilenebilir enerji kaynaklarımız ve yerli kaynaklarımız ne? Çok kısaca onlardan size bahsetmek istiyorum. Birincisi biyokütle enerjimiz. Hepimiz biliyoruz biyokütle enerjisini. Niye Anadolu insanıyız? Niye bugüne kadar hepimiz hayvancılıkla uğraştık? Nasıl onların dışkılarını enerjide, nasıl yakıtta kullandığımızı Anadolu'dan gelen arkadaşlarımız bilirler. Biz bunlarla ilgili ekolojik ve teknolojik projeler ürettik. Bunları elektrik üretiminde kullanacağız ve bunlardan, sadece bunlardan yılda 160 milyar kilowatt saat ülkemiz elektrik üretecek. Jeotermal kaynaklarımız. Bunlardan hep kaplıca suyu olarak faydalandık. Sıhhat bulmak için faydalandık. Ama biz bunları yaptığımız çalışmalar, araştırmalar ve dünya üzerindeki kullanımıyla beraber yeni teknolojik alana ürettik ve bunlardan da yılda sadece jeotermal kaynaklardan 160 milyar kilowatt saat elektrik kazandıracağız. Ve ülkemize Allah'ın bahşetmiş olduğu güneş, dünya üzerindeki yıllık tüketimi anlamında, yıllık güneşlenme anlamında dünyanın en verimli ülkelerinden bir tanesiyiz. Ve bunu güneş tarlalarıyla ülkemize elektrik ihtiyacını karşılamak üzere kazandıracağız ve sadece ve sadece güneşten 305 milyar kilowatt saat elektrik üretecek ülkemiz. Yine Allah'ın bize bahşettiği rüzgar. Rüzgar enerjisinden de belki birçok yerde görüyorsunuz. Bizim projelerimizi aldılar ve rüzgar santralleri kurdular. Ama kim kurdu? Amerikalısı, İngiliz'i, Norveç'i, Almanya'sı, biz değil, siz değil. Yine o kaynaklarımızı onlara heba ettiler. Bunların hepsi millileştirilecek ve yılda 120 milyar kilowatt saatte rüzgardan elektrik üreteceğiz. Yine atasözü vardı. Atasözü diye bize yutturulan su akar, Türk bakar. Hidroelektrik santralleriyle ilgili Genel Başkanımızın bizzat kendisinin projelendirdiği mini hidroelektrik santrallerini anlata anlata dilimizde tüy bitti. Ama ne Devlet Su İşleri, ne Enerji Bakanlığı, ne Millet Meclisi'ndeki enerji komisyonları bunları dikkate almadı. Halbuki sadece ve sadece hidroelektrikten bu ülke 433 milyar kilowatt saat elektrik üretebilecekti. Ve yine Allah'ın bize bahşettiği dünyanın %85 rezervinin Türkiye'de bulunduğu toryum kaynağımız. Toryum madeninden sıfır radyoaktiviteyle nükleer santralde enerji olarak kullanabileceğiz. Ve bunun bize kazandırdığı elektrik 40 trilyon kilowatt saat olacak arkadaşlar. Bu madenler ayaklarımızın altında, biz bunların üzerinde fakirlik çekiyoruz. Biz bunların üzerinde yoksulluk çekiyoruz. Biz bunların üzerinde 984 lira asgari ücrete tabi çalışmak zorunda bırakılıyoruz. Ve son olarak dalga enerjisi. Biz bunu ortaya attığımız zaman bizimle dalga geçmeye çalıştılar. Ama bugün Norveç, Finlandiya, Amerika Birleşik Devletleri, okyanusa kıyısı olan ülkelerin hepsi bu 12 sene içerisinde dalga enerjisine geçtiler. Ve ülkemizde de dalga enerjisi üç tarafı sularla çevrili bir ülke olduğu için yılda 10 milyar kilowatt saat olacak. Bugün elektriği mal ettiğimiz ortalama birim maliyetler 7-8 sentlerde. Biz bunları yerleştirerek 0,2 sente düşüreceğiz. Bu ne demek biliyor musunuz? Her yıl 15 milyar dolar da buradan bir kaynak bize kalacak. Kime kalacak? Size, siz vatandaşlarımıza kalacak. Ve yine ülkemize komşu olan ülkeler bugün bizden elektrik ithal etmek istiyorlar. Onlara şu anda elektrik ithal edebiliyor muyuz? Evet ediyoruz ama ne kadar? 100 milyon dolarlık. Ama biz bu kaynakları devreye aldığımız zaman Bağımsız Türkiye Partisi iktidarında 5 milyar dolarlık elektrik ithal edecek, elektrik ihraç edecek bir ülke konumuna geleceğiz. Ve toplam sadece ve sadece enerji kaynaklarından ülkemize kaynak olarak sizlere vatandaşlık maaşı, çocuk maaşı, ev hanımları maaşı olarak dönmek üzere Profesör Doktor Haydar Başbey'in iktidarında, Bağımsız Türkiye Partisi iktidarında 76 milyar dolarlık kaynağı sizlerin huzurunda tüm Türkiye'ye arz ediyorum efendim. Teşekkür ederim.